Nasılım biliyor musun? Kimseye acımı belli etmemek için gülüyorum. Kimse yıkıldığımı anlamasın diye şakalar yapıyorum. Nasılsın diye soran olursa iyiyim diyorum. Başkası ağlarken ben içime atıyorum bu aralar. Kalp zaten yokluyor. Düşünmek ağır geliyor. Nefes alamıyorum. Ama kimseye çaktırmıyorum. Hep iyiyim. Ben hep mutluyum. Ben neşeliyim. Ama işte oturunca bir köşeye, o zaman dizlerimin bağı çözülüyor. Dalıyorum düşüncelere. Bir sigara diye başlayıp paketi bitiriyorum. Öksürüyorum bu aralar. Herkes soğuk algınlığı sanıyor. İlaç al geçer diyorlar. Keşke bir ilaç olsa da her şeyi unutsam. Yoksa bu beden bu acıyı kaldırmayacak biliyorum.